Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, dördüncü çekilişimizi de e, tamamladık. E, hediyelerini gönderdik arkadaşlarımızın. E, kazananlar biliyorsunuz, birisi Nevşehir'den arkadaşımızdı. Diğeri e, Diyarbakır'dan bir arkadaşımızdı. E, önceki gün e, Nevşehir'deki arkadaşımıza hediyesini gönderdik arkadaşlar, kargoladık. E, bugün de e, Diyarbakır'daki arkadaşımıza gönderdik. Nevşehir'deki arkadaşımızın eline hediyesi ulaşmış. Bugün teşekkür etti bize. E, hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın. Yarın da e, yüksek ihtimal Diyarbakır'daki arkadaşın e, kafesi eline ulaşır. Ona da şimdiden hayırlı olsun, güle güle kullansın diyorum. Arkadaşlar bir süre çekiliş yapmayacağız. E, ne, ne kadar süre çekiliş yapmayacağız? Şimdiden tavsiyem bu video dahil arkadaşlar on video, toplamda on video çok dikkatli, gerçekten arkadaşlar titiz, e, detaylı izlemenizi tavsiye ederim. on video sonra arkadaşlar e, bir sürpriz açıklamamız olabilir, olacaktır. E, o, bu on videoyu arkadaşlar çok dikkatli, e, detaylı, ayrıntılı izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, bugün sizlerle yine güzel bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar e, biliyorsunuz kanatlı hayvanlarda ne beslerseniz besleyin, bağırsak sistemi, sindirim sistemi çok önemli. Kuş kayıplarımızın yüzde çok büyük bir oranı, yani yüzde vermeyeyim, çok büyük bir oran arkadaşlar sindirim sistemindeki rahatsızlıklardan dolayı ortaya çıkıyor. Ee, tabii çeşitli hastalıklar var. Bu hastalıkların neticesi olarak kuş artık kas yapısı da erimeye başladığı zaman, yani yağ dokunun erimesi, artık kuşun yürüyemez hale gelmesi, e, kas dokunun erimeye başlaması neticesinde e, göğüs kafesinin iyice ortaya çıkması, göğüs kemiğinin ve kuruma dediğimiz e, durumun ortaya çıkması kuşumuzun sekiz ila on dört gün içerisinde e, ölümüyle arkadaşlar sonuçlanan bir sürece giriyor. Tabii bunların hepsi sindirim sistemi hastalıkları. E, E.coli dediğimiz, e, salmonella dediğimiz arkadaşlar bu hastalıklar hepsi sindirim sistemi kaynaklı hastalıklardır. Bunlara karşı biz nasıl önlem alabiliriz? Tedavilerini çok anlattık ama e, önlemini işte biliyorsunuz Rekanina'yı bahsetmiştim. Onu kullanabilirsiniz. Bugün size e, internette araştırma yaparken büyük üretim üreticilerin artık kullanmaya başladığı e, bir ürünü size tanıtmak istiyorum. Ben de yarın itibariyle arkadaşlar ona başlayacağım. Faydasını görürsem zaten videolarda size bahsederim. E, kullanım talimatıyla alakalı arkadaşlar detaylı bilgi topladım. E, onları da e, kendimce de yorumladım arkadaşlar. Onları da birazdan sizle paylaşacağım. E, bu takımımız artık takım oldu arkadaşlar. Yani burada e, gayet iyi anlaşıyorlar. Hatta ben şöyle sizin adınıza yuvaya bir bakayım. Herhangi bir yumurta yok fakat tüyü vesaire dışkı her şeyi bırakmış dişimiz.
Bayağı eş tuttular bunlar. E, yüksek ihtimal tabi dişi tam e, yani yorgun olabilir. Hazır hale geldiği zaman yumurtalar gelmeye başlayacak arkadaşlar. Bu takımımız da gayet iyi. E, bu takımımızın da e, bütün tüy problemini hallettik arkadaşlar artık. Biliyorsunuz benimle beraber yedi gün e, aminosol kullanan arkadaşlar e, faydasını görmüşlerdir. E, buradaki kuş, erkek kuşumuzun tabi uzun süredir keyfi yok. <clears throat> E, yani e, yani ben, yüksek ihtimal salmonella neticesinde e, kuruma başlangıcı vardı kuşumuzda. Kurumadan kurtardık ama e, yani keyifsizliği devam ediyor. Ama çok şükür hayatta. Ama daha iyi olacak inşallah. E, bizim ufakların çetesi burada arkadaşlar. E, beyaz prensesler. Beyaz prens bir tane erkeğimiz var biliyorsunuz şu ortadaki. Diğerleri dişi arkadaşlar. Yavrularımızın durumu da gayet iyi. Arkadaşlar e, şimdi size tabii herkes değişik yöntemlerde probiyotik kullanıyor. E, yani kuru instant maya kullanan var. E, kefir kullanan var. Yoğurt üstü, yani yoğurt altı suyu, yani yoğurt suyu kullanan var daha doğrusu öyle söyleyeyim. E, toz probiyotik kullanan var. Sıvı grup probiyotik kullanan var. E, burada hangisini kullanırsanız kullanın arkadaşlar. Dozunda ve süresinde kullanmak önemli. Arkadaşlar yoğurt suyu ve kefir kullanan arkadaşlara tavsiyem şu yüzlük suluğa yüz cc suluğa bir cc eklesinler. E, kefirden bir cc çekip şırıngaya bu yüzlük suluğa kullansınlar. Yoğurt suyu da arkadaşlar aynı şekilde. Yoğurt suyundan da bir cc çekip şu suluğa arkadaşlar karıştırıp kullanabilirsiniz. Instant maya arkadaşlar yine bu yüzlük suluğa e, çay kaşığının ucuyla pirinç tanesi kadar arkadaşlar. Miktar odur. Pirinç tanesi kadar, mercimek tanesi kadar çok az karıştırıp kuru mayayı instant maya kullanabilirsiniz. Bu şekilde tercih eden arkadaşlar ölçüsü budur. Bunu bu şekilde kullanabilir. Ee, bir gram bir gram olarak toz e, toz probiyotik kullanan arkadaşlar Diazma iki yüz elli altı gibi değişik markalar var tabi bu konuda. E, Verselega'nın var yani bildiğim kadarıyla. Yani çok birçok markanın var. Hobby'nin var. E, bunlar da arkadaşlar e, toz e, probiyotiklerde göz kararı çeyrek e, yani yine çay kaşığının ucuyla arkadaşlar ya da şöyle söyleyeyim bir litreye bir gram gibi e, de, kullanabilirsiniz. Veya yüz cc az su, e, kuşunuz varsa yüz cc suyla arkadaşlar yine e, mercimek tanesi kadar karıştırıp kuşlarınıza verebilirsiniz. Veya yarım suluğa aynı ölçüyü kullanabilirsiniz. E, probiyotiklerde doz aşımı çok büyük sıkıntı yaratmaz kuşlarda. Ama tabii gereksiz probiyotik yüklemesi de yapmamak gerekiyor. Gününü, e, dozunu arkadaşlar iyi ayarlamak gerekiyor.
Bugün e, başlıkta da göreceğin, gördüğünüz gibi arkadaşlar size ben e, üret, yeni, yeni büyük üreticilerin kullandığı, artık bu, bu probiyotiğe geçmişler öğrendiğim kadarıyla. Arkadaşlar şu şekilde e, Probiacti bird. Evet. Probiacti bird arkadaşlar. E, sıvı bu yüzlük şişede yüz cc, yüz mililitre nasıl derseniz. E, sıvı bir probiyotik arkadaşlar. Canlı bakteri hücresi var. E, artık büyük üreticiler, büyük üstadlar, ustalar buna geçtiği için arkadaşlar biz de en ufak şişesinden başladık. Bakalım alıp kullanacağız kuşlarımıza. Faydasını görürsek arkadaşlar. Zaten arkadaşımız Ankara'da, benim aldığım arkadaş. E, ona da ulaştım yani telefonla. E, bakalım arkadaşlar, kullanacağız. Arkadaşlar isterseniz e, probiyotik deyip geçiyoruz ama probiyotiklerin faydalarını ben size isterseniz şöyle sırayla bir özetleyeyim. E, aklımızda kaldığı kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla arkadaşlar. E, bir özetleyeyim, bir okumaya çalışayım. E, ben ufak ufak notlar tuttum kendimce. E, onları arkadaşlar sizlerle paylaşalım. Siz de tabii e, kendinize göre eğer ki kuşunuzda böyle durumlar varsa probiyotik kullanmayı ihmal etmeyin. Kanatlılarda dediğim gibi bağırsak florası çok önemlidir. Arkadaşlar e, probiyotiklerin en büyük özelliği bağırsak florasının düzenlemesidir. E, yani e, flora şu demektir arkadaşlar. Bağırsağın içerisindeki e, bakteriler. Yararlı veya zararlı bakteriler. Bağırsak florasını düzene sokması demek zararlı bakterileri öldürmesi, yok etmesi, yararlı bakterileri üremesini artırması demektir arkadaşlar. Dolayısıyla e, bağırsak florasını düzene sokuyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor ve hastalıklara karşı koruyor arkadaşlar. E, yediği yemden mamadan daha fazla istifade etmesini sağlıyor. E coli gibi, Salmonella gibi bağırsak enfeksiyonu hastalıklarına e, bağırsak enfeksiyonu hastalıklarını durduruyor. Arkadaşlar E coli, e, herkes E coli deyip geçiyor ama E coli E. coli basilidir arkadaşlar. E, kuşunuzda dışkı eğer yeşili dağınık, cıvık, beyazı dağınık, yeşilin üzerinde yüzer vaziyetteyse dışkı, kuşunuzda yüksek kuvvetle muhtemel E coli var demektir. E coli bakterisi ürüyor demektir. Veya Salmonella arkadaşlar. Salmonella'da en belirgin özellik koyu parlak yeşil dışkı vardır. Dışkı dağınıktır, suludur, cıvıktır. Arkadaşlar halsizlik, kuş e, halsizlik görünür, kuş yürüyemez. Yürümekte zorlanır ileri sefa, safahatta. Gagada renk değişimi görülür arkadaşlar. En belirgin özelliği odur. Sarı gaga yeşilimsi renk alır parça parça. Size ben örnek gösterebilirim. Yani kuşumuzda biz o salmonellasını tedavi ettik ama e, şu erkek kuşumuzda seçebilecek misiniz bilmiyorum ama tabii büyük bir oranda da geçmiş zaten. Bu erkek kuşumuzda gagası yeşilimsiydi arkadaşlar. Salmonella'da gaga arkadaşlar parça e, parça parça, tamamı değil, parça yeşillikler görünür.
E, mantar arkadaşlar, kandida, işte kursak mantarı, e, bunları engeller arkadaşlar probiyotik aynı zamanda. E, bunları arkadaşlar karşı bu hasta, bu hastalara karşı kullanabilirsiniz. İshale karşı kullanabilirsiniz probiyotiği. E, yumurta ve döl verimini artırır. Bu dönemde bağırsaktan kaynaklı tabi, nasıl insanlarda bağırsak ikinci beyinse kuşlarımızda da aynı şekilde arkadaşlar. E, stresi önler. Yani psikolojik olarak kuşlarımızı rahatlatır. İlaç tedavisinden sonra da arkadaşlar kuşlarda, kuşlarda e, bağırsaklarında yararlı bakteriler öleceği için yararlı bakterilerini çoğaltmak amacıyla arkadaşlar probiyotik kullanılır. E, bunlara karşı arkadaşlar e, tavsiye ettiğim yöntemlerde probiyotik kullanabilirsiniz. Probiyotik bağırsağın içerisindeki yararlı bakteri sayısını artırmak amacıyla kullanılır. E, değişik markalar dediğim gibi yani insan, e, insanların da kullandığı işte yoğurt suyu gibi, e, ne bileyim kefir gibi o tarz şeyler de kullanabilirsiniz. Kuru instant maya arkadaşlar kullanabilirsiniz. Tabi bunların dozlarını çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Onları da arkadaşlar anlattığım şekilde kullanabilirsiniz. Ee, şimdi gelelim probiyotiğin ölçeğine arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar ben bunları her yerde okudum. Aldığım arkadaşlardan da öğrendiğim kadarıyla e, kendimce de harmanladım. Bunun arkadaşlar dozu yüz cc suluğa arkadaşlar yirmi damla. Bakın iki çeşit söyleyeceğim. yüz cc suluğa arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz cc suluğa yirmi damla. Yarım suluğa on damla. Evet arkadaşlar, eğer ki damla usulü istiyorsanız ölçek bu. Fakat e, ben benim kuşum fazla, eğer ki kuşunuz fazlaysa e, arkadaşlar kullanacağınız ölçek bir litre suya beş, bir litre suya yani beş cc beş mililitre arkadaşlar e, probiyotikten çekiyorsunuz. bir cc suluğa koyuyorsunuz. İsterseniz ben size onun da ölçüsünü vereyim. Bakın diyelim ki kuşunuz çok fazla. Günlük bir litre bundan yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle şırınganızı alıyorsunuz. beşe kadar çekiyorsunuz probiyotiği. Bakın. Şöyle beş cc'ye kadar çekiyorsunuz. Ve bir litre suya enjekte ediyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar kuşlarınıza bölüştürüyorsunuz. Ölçek bu. Şimdi kullanım süresine gelelim. Ne kadar sürede kullanacağız? Arkadaşlar bunun kullanma süresi kuştan kuşa değişiyor. Ben onu öğrendim. Kuşlarınıza ilk gün veriyorsunuz. Eğer ki hasta kuşunuz varsa bir kere en az bir haftaya göze alın. Ama her gün kuşunuzun dışkısını kontrol edin. Salmonella gibi, E coli gibi, daha büyük bakterili rahatsızlıklar gibi durumlarda kuşun, arkadaşlar bu gördüğünüz tabanlar var ya, tavalar. Bunları her gün temizliyorsunuz. Kafes hijyen temizliği çok önemli.
Özellikle mantar, salmonella ve E coli hastalıklarında. Daha sonra her gün kuşlarınızın dışkılarını kontrol ediyorsunuz. Düzene girdi mi girmedi mi? Ee, bir günde başlıyorsunuz aynı dozda. İki gün, üç gün, ne zaman tam olarak düzeldiğini kanaat getirdiğiniz zaman o kadar sürede bitiriyor. Yani bu maksimum zaten yedi gündür arkadaşlar. Ben şimdi e, yarın itibariyle başlayacağım kuşlara. Ben tedbir amaçlı veriyorum. Biraz daha tabii bazı hoşuma gitmeyen dışkılar var. Onlar da ufak tefek sorunlar. O da olabilir. Yani ne bileyim içtiği sudan belki dışkı, dışkısını yemiştir. Belki e, bir yerden enfeksiyon kapmıştır. Veya ne bileyim bir, bir şey olmuştur arkadaşlar. Ufak tefek bazı sıkıntılar var. Onları tedavi etme amacıyla başlayacağım. Hem önleme hem tedavi. Bir gün, iki gün, üç gün. Ben tahminim en fazla üç gün kullanacağımı düşünüyorum. Üç gün sonra e, Probiacti bird e, işi çözecektir arkadaşlar. Güvendik, yani güvendim açıkçası. Bakalım, yani memnun kalırsam da arkadaşlar size tavsiye ederim. E, şu ana kadar hiç kullanmadım ama ölçek dozu bu arkadaşlar. Kullanım süresi de budur. E, isteyen arkadaşlar e, Ankara, Ankara'da yeri ama benim aldığım internette var mı bilmiyorum. İnternetten vesaireden bakın isterseniz. Kendi sitesi bile olabilir. Gerçekten hani büyük bir firma öyle görünüyor. E, kendi internet sitesi bile olabilir. Oradan bile alabilirsiniz. E, ben burada buldum arkadaşı, satan arkadaşı. Ankara'dan temin ettim arkadaşlar. E, yavruları da vereceğiz tabii aynı süre içerisinde. E, bakalım yani etkiyi, değişimi göreceğiz. Özellikle dediğimiz gibi şu kurumadan kurtardığımız kuşumuz. E, tabii bu kuş bu şekilde çiftleşmez arkadaşlar. Yani bunu yüz yıl bekleseniz bu kuş bu haldeyken çiftleşmez. E, hem bağırsak e, sıkıntısı, hastalığı yaşadı, kurumaya yakalandı. E, arkasında çok ağır, inanılmaz ağır bir tüy değişimine girdi. Kuşun başına gelebilecek her şey geldi arkadaşlar. Ama çok şükür hayatta onu kurtardık. Yani bakın atlıyor, hopluyor, zıplıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Fakat durgun arkadaşlar tabii. Yani etkilendi bayağı tedaviden, hastalıktan. Onu da arkadaşlar bu şekilde probiyotikle kurtarmaya çalışacağız, düzeltmeye çalışacağız. Ee, her türlü yani kuşların rahat, e, sağlıklı e, hayatlarını devam ettirilmesi için düzenli olarak tabii probiyotik vermemizin gerekliliğini zaten hani her yerde okumuşsunuzdur, dinlemişsinizdir. Ben de arkadaşlar bundan sonra marka olarak toz e, probiyotik yerine e, Probiacti bird'ü deneyeceğim. İnşallah memnun kalırız. E, siz değerli abonelerimle de e, bu şekilde tavsiye ederim inşallah. E, arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, izlenme oranlarım <clears throat> yüksek değil biliyorum. Fakat abone olmayan arkadaşlar daha çok izlemişler benim videolarımı. E, lütfen e, kanalımıza destek amacıyla abone olalım. Videolarımı beğeniyorsanız e, beğen tuşuna basın. E, kafanıza bir şey takılıyorsa da yorumlar kısmında istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar e, arkadaşlar detaylı cevap vermeye çalışıyorum. E, sağlıcakla kalın. E, hepinize hayırlı üretimler diliyorum. Hoşça kalın.